Dünyanın uzak köşelerinden birinde, okyanusun ortasında rüzgarın sesiyle yankılanan yalnız bir ada var. Paskalya Adası. Ancak bu adanın yalnızlığı sadece coğrafi izolasyondan değil, binlerce yıllık bir gizemden doğuyor. Hangi çağdan kaldığı belli olmayan dev taş heykelleriyle ünlü bu ada, hala çözülmemiş sırları, kayıp uygarlıkları ve hayatta kalmış efsaneleriyle büyülüyor. Bu ada, görünenden çok daha fazlasını sunuyor. Peki, burası gerçekten ne kadar gizemli ve adanın derinliklerinde hangi sırlar yatıyor? Gizemli Moai heykelleri Paskalya Adası, adeta zamanın ötesinden gelmiş gibi duran Moai adlı devasa taş heykelleriyle ünlüdür. Bu heykeller adanın her köşesinde okyanusun dalgalarıyla çatışan rüzgarın arasında yer alır. Her biri yaklaşık dört metre yüksekliğinde ve seksen ton ağırlığındadır. Ama asıl merak edilen soru şu: bu devasa heykelleri adada nasıl bu kadar mükemmel şekilde inşa ettiler? Ve niçin? Moai'lerin kimlikleri adanın ilk sakinleriyle birlikte kaybolmuştur. İnşa edilen bu heykellerin ölülerin ruhlarını onurlandırmak için yapıldığı düşünülüyor. Ancak bu taş figürlerin gerçek amacı hala tam olarak çözülememiştir. Her bir Moai, adanın tarihiyle örtüşen eski bir halkın kaybolmuş geleneklerinin bir parçası gibidir. Video beğendiysen abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Paskalya Adası, resmi kayıtlara göre bin yedi yüz yirmi iki yılında Hollandalı denizci Jacob Roggeveen tarafından keşfedilmiştir. Ancak bu izole ada Avrupa'dan önce çok daha uzun bir süre boyunca bilinmeydi. Arkeologlar adada ilk yerleşimin çok daha önce başladığını ve bu adanın yerlilerinin Moai heykelleriyle dolu bir uygarlık kurduğunu ortaya koymuştur. Rapa Nui halkı bu taş heykelleri yapmakla kalmamış, aynı zamanda okyanusla mücadele etmeyi ve kendi içsel dünyalarını yaratma, yaratmayı başarmıştır. Ancak bir noktada tüm bu medeniyetin çökmeye başlaması tıpkı kaybolmuş bir şehir gibi adanın gizemini daha da derinleştirmiştir. Peki, bu uygarlık neden yok oldu? Arkeolojik bulgular, adanın çevresindeki doğal kaynakların tükenmesinin halkın düşüşüne yol açmış olabileceğini gösteriyor. Sonuçta uzun yıllar süren savaşlar ve iç çatışmalar Paskalya Adası'nın sakinlerini izole etti ve adanın büyüsü zamanla yok oldu.
Paskalya Adası'nın tarihindeki en ilginç ve belirsiz parçalardan biri bu adada yaşayan halkın bir zamanlar sahip olduğu bilgi ve inanışlardır. Yüzyıllar boyunca Rapa Nui halkı adanın doğasına, doğaüstü güçlere ve büyük ruhlara inanmıştı. Onların inançlarına göre taş heykellerin sadece birer süs değil, birer kutsal varlık olduğu düşünülüyordu. Her bir Moai, adanın geçmişinden bir parçayı temsil ediyordu ve bu heykellerin doğru yerlerde durması adanın korunması anlamına geliyordu. Ancak zamanla bu halkın kültürel mirası yok oldu. Birçok eski yazıt, sembol ve ritüel kayboldu ve adada eski bilgilerden geriye pek az şey kaldı. Bugün bile adanın gerçek tarihine dair çoğu bilgi efsanelerle, araştırmalara dayalı spekülasyonlarla karışmıştır. Yerliler adayı Rapa Nui olarak adlandırmış olsa da buranın gizemli havası tarihçiler ve araştırmacılar için çözülemeyen bir sır olarak kalmıştır. Paskalya Adası'nın ilginç bir diğer yönü doğasının ve ikliminin zamanla nasıl değiştiğidir. Ada adeta doğa ile iç içe geçmiş bir dünyadır. Ancak yıllar içinde iklim değişikliği ada halkının yaşamını ciddi şekilde etkilemiş ve kaynaklar tükenmeye başlamıştır. Ağaçlar yok olmuş, topraklar erozyona uğramış ve ada zamanla yeşil örtüsünü kaybetmiştir. Ancak bazı araştırmacılar eski dönemlerde adada büyük ormanların bulunduğunu ve bu ormanların kaybolmasının toplumun çöküşüne yol açan faktörlerden biri olduğunu öne sürüyorlar. Peki bu kaybolan doğa ne kadar sırra sahipti? Adadaki bu dramatik değişim sadece çevresel değil, aynı zamanda insanlık tarihinin bir parçasıdır. Doğanın isyanı eski bir uygarlığın sonunu getirdi ve bir zamanlar bereketli olan bu topraklar bugün arkeologlar ve keşifler için sadece birer anıttan ibaret kalmıştır. Bugün Paskalya Adası hala eski sırrını koruyor. Hangi güçler bu kadar uzak bir adayı inşa etmeye yönlendirdi ve Moai heykellerinin gerçek anlamı ne? Bu adayı ziyaret eden her gezgin adanın gizemini biraz daha derinleştirir. Sadece tarihi değil, ruhsal bir keşif yapmak için de buraya gelenler adanın bir zamanlar var olan inanılmaz mistik atmosferini hissederler. Okyanusun huzurlu dalgaları arasında adanın izole köylerinde hayat bir yandan geçmişin izlerini taşırken diğer yandan doğanın gücüyle de mücadele etmektedir. Zamanla adada her şey değişse de Paskalya Adası'nın sırları hala yerinde duruyor. Bu ada, geçmişin gölgeleriyle, taşlarının arasında sakladığı sırlarla tarihin derinliklerinden gelen bir yankıdır. Kim bilir, belki bir gün bu sırlar tamamen ortaya çıkar. Ancak şu anda Paskalya Adası hala dünyanın en esrarengiz ve keşfedilmemiş yerlerinden biri olarak duruyor.